Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki vaka arası formalarla video çekiyorum size. Şimdi kliniğimde en çok lokal anesteziyle ne yapıyorum derseniz bir numaraya açık ara e, cerrahi olarak kepçe kulak gelir. Kepçe kulak cerrahisi on sekiz yaş üstü bireylerde, kişilerde lokal anestezi altında gayet tolere edilebilir bir şekilde klinikte yapılabilir. Hem anestezi almamış olursunuz hem de sonucu direkt görerek aslında o açılandırmayı beraber e, işbirliğiyle görmüş oluruz. Bunun da bence avantajı çok fazla. Yani hasta işlem bittiğinde hangi sonucun olduğunu görür. Peki nasıl bir süreç hastaları bekler? Ben hangi teknikleri kullanıyorum ondan bahsedeyim. Şimdi kepçe kulak, evet klinikte yapılması kolay ama aslında uzun vadede sürdürülebilir bir kulak yapmak açısından komplike ve tecrübe gerektiren bir işlem. Özellikle kliniğe geçtikten sonra sıkça yapmaya başladığımda gördüm ki bir kepçe kulağı uzun vadede de e, revizyona gitme riskini minimale indirmek için birçok tekniği birlikte kullanmak gerekir. Bu ne demek? Kepçe kulağın tanımına bakacak olursak kafatasıyla kulak kepçesinin arasındaki açının biraz geniş olmasıdır. Bu genişlikte birçok sebep olabilir. Bu arkadaki kıkırdağın çok fazla olması, dışarıya doğru itmesi ya da bu antihelix kıvrımının olmaması gibi. Dolayısıyla biz kulağı arkadan açtığımız zaman lokal anesteziyle uyuşturduğumuzda hem helix dediğimiz kıvrımı oluştururuz kalıcı dikişlerle, hem de o kıvrımın kafatasına olan uzaklığını ya da yakınlaştırma açısını sabitlemek için kıkırdak tekniği hem de flap tekniğini birlikte kullanırız. Yani aslında üç dört tane temel cerrahi prensip vardır kepçe kulak cerrahisinde ya da kulak estetiği diyelim. Kepçe kulak biraz sevimsiz duruyor aslında konuşulduğunda. Kulak estetiğinde. Kulak estetiğinde evet helikse şeklimizi veririz ama bu yetmez. Kulağı yakınlaştırmak için hem flap tekniği hem de eğer hastanın yoğun bir kıkırdak fazlalığı varsa o kıkırdağın bir kısmının alınması ya da zayıflaş, zayıflan, zayıflatılması gerekebilir. Tüm bir işlemler yaklaşık bir saat sürer. Yani yarım saat bir kulak, yarım saat bir kulak. Bir de biraz hasta lokal anesteziyle olduğu için daha yavaş yavaş itinalı, hastayı yormadan çalışırız. Ortalama bir yetmiş dakikaları, yetmiş beş dakikaları buluruz. İşlem sonrası kendi eriyen kulak arkasındaki dikişlerimizi atarız. Yaklaşık dört gün sonra sargı bezi kulağı artık eskisi gibi böyle bütün kafayı sarma gibi işlemler uygulamıyoruz. Kulağı kapatırız. Dördüncü günde pansumanını açarız ve hasta, en önemli şey aynı rino ameliyatlarındaki gibi yeni şeklimiz nasıl kalıplansın diye alçıyla bir hafta sabit tutuyorsak verdiğimiz kulak şeklinin o dikişler, o yaklaştırma işlemleri, oradaki iyileşme tamamlanana kadar kalıplanması için hastanın, bireyin e, bandajını takması gerekir. Biz bu bandaj takma süresinde iki hafta gece gündüz, iki haftada geceleri yatarken olarak E, mutlaka önemsiyoruz. Daha az sürelerde takmayı önerenler de var ama yapılan çalışmalar göstermiş ki bu süre ideal ve uzun vadede kulağın açılmasını önlüyor. Peki şunu soralım, söyleyelim. Çok ağrılı bir işlem mi işlem sonrası? İlk gece biraz ağrı tarif eder hastalar. Biz zaten her hastamızı işlemden sonra hem antibiyotik hem de ağrı kesici tedavisini veririz. O anlamda mağdur etmeyiz. Sonrasında peki açılır mı hocam kulağım dediğinizde de her kulağın aslında açılma riski azdır. Ama benim çokça yaptıktan sonra gördüğüm, yine literatürde de söylenen en çok kulağın üst kısmında e, o da bir zafiyet, aynı eğri burunda, yine burundan söylüyorum çünkü insanlar en çok burun biliyor artık rinoplastinin çok yaygınlaşmasından dolayı. E, burunda nasıl eğri burunlar, çok zor burunlarda yine aynı hafızaya bağlı e, kendi şeklini almaya çalışıp azıcık eğrilik olabiliyorsa da zor kulaklarda, özellikle aşırı açık kulaklarda da kulak kendini itip eski haline gelmek için uğraşır. Hastalar bunu şöyle tarif eder: hocam kulağım itiyor sanki dikişleri diye. Dolayısıyla çok fazla açık olan ya da çok sert kıkırdağı olan hastalarda yüzde beş ila on oranında üstte hafif bir açılma olursa olur. Onu da yine belirtelim. Ben bu tarz minik rotuşları, buna baştan cerrahi demiyorum, ücretsiz bir şekilde kliniğimde hastamı sahiplenerek yapıyorum. Herkese iyi haftalar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.